İsmim Elif Yılmaz. 28 yaşındayım ve İstanbul'un Beyoğlu semtinde, dar sokakların arasında kiraladığım küçük bir dairede yaşıyorum. Penceremden eski binaların çatılarının silüeti ve şehrin hiç susmayan uğultusu görünür. Freelance sosyal medya yöneticisiyim. Pek çok kişinin hayali gibi görünse de aslında saatlerce bilgisayar başında oturup, siyah çerçeveli gözlüklerimi düzeltmek, dağınık toplanmış saçlarımı toparlamakla geçiyor günlerim. Dijital bir dünyada yaşıyorum, yalnızlık ise en yakın arkadaşım. Arkadaşlarımla yaptığım telefon görüşmeleri ve sürekli meşgul olan sevgilim olmasa, hayatım gerçekten sessiz ve ıssız olurdu. Sevgilim Can, tam bir fırtına. 31 yaşında, bir reklam ajansında proje yöneticisi. Hayatı tam saat gibi iş, seyahat ve bitmek bilmeyen teslim tarihlerinden oluşuyor. 6 aydır birlikteyiz ama aramızdaki gerçek yakınlık giderek azalıyor gibi. Bir akşam, İstiklal Caddesi'ndeki küçük bir kafede otururken Can bana meydan okudu. O gülümseyerek, "Elif, bu hafta sonu seni Uludağ'a götürüyorum," dedi. Doğa, otantik bir otel, dağ havası ve en önemlisi, Wi-Fi yok. Gözlerim kocaman açıldı, kahkahalar bastı beni. Cidden mi? Peki ya işler? Ciddi, sadece sen, ben, orman ve şömine. İkimiz de telefonlarımızdan uzak kalacağız. Bu teklif, uzun zamandır nefes almadığım bir temiz hava gibiydi. Ama Can'la hiçbir şey kesin olmazdı. 2 gün kala telefonumda Can'ın yüzü belirdi, suçlu bir ifadeyle, "Sevgilim, özür dilerim. Acil bir iş çıkmış, Almatı'ya gitmem gerekiyor. Gidemem ama sen yine de git, kendini yenile. İstersen babanı da çağır." Babam Hasan Yılmaz, Bursa Uludağ Üniversitesi'nde tarih profesörü. Annemin 3 yıl önce vefatından sonra hayatı yalnızlık, kitaplar ve kahve üçgenine sıkışmıştı. Ona böyle bir öneri yapmak çılgınlıktı ama aradım. "Baba, hafta sonu Uludağ'a gelmek ister misin? Orman, şömine, ev yemekleri." Telefonun diğer ucunda uzun bir sessizlik oldu. "Seninle gitmek güzel olur," dedi sonunda, "neden olmasın." Cuma sabahı Bursa'dan yola çıktık. Eski arabamız, babamın el yapımı kurabiyeleri ve Şevket Süreyya Aydemir'in kitaplarıyla doluydu. Yol, babamın fıkraları ve anılarıyla dolu, şaşırtıcı şekilde hafif geçti. "Patron olmadan çalışmayı anlamıyorum," dedi babam gülümseyerek. Ben de birinci sınıf öğrencilerini nasıl çekiyorsun anlamıyorum, diye takıldım. Uludağ'daki Küçük Dağ Oteli'ne gün batımında vardık.
Burası geniş ahşap bir evdi, çevresi çam ağaçları ve lavanta kokusuyla doluydu. Kapıda bizi karşılayan otel sahibi Sevda Hanım, 50'lerinde, bronz tenli, kıvılcımlı koyu kahverengi gözlüydü. Ellerinde hiç durgunluk olmamış gibi hareket ediyordu. Üzerinde mavi nakışlı beyaz bir bluz, bol keten pantolonlar ve eski gümüş küpeler vardı. Sıcak ahşap verandada çıplak ayaklarıyla duruyordu. "Hoş geldiniz. Siz Elif ve babanız Hasan olmalısınız," dedi göz kırparak ve gülümsemesi şehir yorgunluğumu eritti. "Modern değil, biraz müzmin," diye homurdandı babam. Ama gözlerindeki kıvılcım kaçmadı. Akşam yemeği basit ama enfesti. Mantar çorbası, ev yapımı etli kurabiye ve taptaze ekmek. Sevda Hanım masalar arasında uçuşuyor, misafirlerle sohbet edip, kahkahalarla dolu hikayeler anlatıyordu. Babam eski, oymalı bir tabağa takıldı. "Ne ince işçilik. Hemen Balkanlardan bir şey gibi." "Bu, dedemden kalma," dedi Sevda Hanım yanımıza otururken. Dedi ki, evin ruhu olmalı, o da sevgiyle yapılmış şeylerde gizlidir. Böylece kitaplar, tarih ve sessizliğin değeri üzerine sohbet başladı. Onları uzaktan izliyor, kadehimdeki şarabı yudumluyordum. Babam yıllardır böyle canlı ve ilgili olmamıştı. Üzerimdeki koyu yeşil ipek elbise, ince siyah çoraplar ve topuklu rugan ayakkabılarımı düşünüyorum. Doğa içinde biraz fazla şık ama kendimi güzel ve özgür hissediyordum. Sevda Hanım'ın kendine güveni ve doğallığı, çıplak ayakları ve zarif hareketleri, özgürlük isteğimi uyandırıyordu. Sabah güneş ışığı perdeden sızıp yüzüme dokunduğunda, alarm değil bu ışık beni uyandırdı. Hala gözlerimi açmadan gülümsüyordum. Hava serin, temiz, çam ve sabah sisi kokuyordu. Uzun zamandır ilk kez, başım ağrısı ve yapılacaklar listesinden uzak, hafif bir heyecanla uyandım. Dün geceki ipek elbisem sandalyede asılı duruyordu. Bu sabah ise mavi keten, sade ama güzel yakalı bir elbise ve yumuşacık makosenler giymeyi seçtim. Altına ten rengi neredeyse görünmeyen ince çoraplarımı giydim. Küçük bir oyun, kimse bilmiyor ama ben biliyorum. İnce kumaşın tenimdeki dokunuşu adımlarımı yumuşatıyordu. Aşağıdaki mutfakta hayat çoktan başlamıştı. Sevda Hanım, rahat bej pantolonları ve kolları sıvanmış beyaz bluzuyla kahvaltıyı hazırlıyordu. Belinde rengarenk bir önlük, saçları kırmızı bir kurdeleyle toplanmıştı. İtalyan filmlerinden fırlamış gibiydi, doğal, enerjik ve hayat dolu.
"Günaydın Elif, iyi uyudun mu?" diye sordu, önüne mavi çiçeklerle süslenmiş bir fincan koyarken. "Çocuklar gibi," dedim. Kısa zamanda babam yeni gömleği ve vazgeçilmezi kitabıyla geldi. Sevda Hanım'la elmalı strudel tarifleri üzerine sohbet etmeye başladılar. Babam ona hayranlıkla bakıyordu, sanki yıllardır unutmuş olduğu bir duyguyu yeniden keşfediyordu. Kahvaltıdan sonra Sevda Hanım, ormana yürüyüş için teklif yaptı. Ben hemen kabul ettim. Kısa kot etek, kalın siyah çoraplar ve rahat botlarım yürüyüş için hazırdı. Boynuma dün akşam Sevda Hanım'dan ödünç aldığım ipek fuları doladım. Yürüyüş grubumuz renkliydi. Minsk'ten genç bir çift, İstanbul'dan bir aile ve biz babamla. Babam elbette hemen Sevda Hanım'ın yanına yerleşmişti. O öncüydü, elindeki eski botlarıyla etraftaki otlar ve orman ruhları hakkında efsaneler anlatıyordu. Ben biraz geride sessizliği, kuşların şarkısını ve güneş ışınlarının çam ağaçlarının arasından süzülüşünü izliyordum. Rüzgar eteğimi oynatıyor, eğrelti otları bacaklarımı hafifçe okşuyordu. Ofis sandalyelerine alışmış bedenim her dokunuşu, sesi ve kokuyu hissediyor, uyanıyordu. Şelale küçük ama büyüleyiciydi. Soğuk su kayaların üzerinden dökülüyor, küçük bir havuzu dolduruyordu. Sevda Hanım kendinden emin adımlarla botlarını çıkarıp ilk suya atladı. Diğerleri de onu takip etti. Ben büyük bir kayaya oturdum, eteğimi hafifçe kaldırıp bacaklarımı suya daldırdım. Soğuk su çorapların içinden hızla geçti, yüzümdeki güneşin sıcaklığıyla zıtlık oluşturdu. Gözlerimi kapatıp bu garip ama büyüleyici hisle keyif yaptım. Yanıma küçük bir kız çocuğu geldi, şaşkınlıkla, "Neden çorap giyiyorsun? Sıcak değil mi?" diye sordu. Gülümsedim. Bazen en güzel şeylerin mantıklı bir açıklaması olmaz. Dönüş yolunda Sevda Hanım yanımda yürüyordu. "Doğaya kendi tarzını getirmekten korkmayanları severim," dedi, sallanan tahta köprüyü geçerken. "Ormanda etek giymek ve bu kadar uyumlu olmak cesaret ister." Yüzüm kızardı ama bu gururdan gelen bir kızarıklıktı. Kendi küçük oyunuma, imajımla ve hislerimle oynama özgürlüğüne dair bir gururdu bu. Öğle yemeği bahçede, sarmaşıkların altındaki masada bekliyordu. Bonfile, yenilebilir çiçekli salata, ev peyniri ve orman meyveli turta. Masada neşeli, samimi bir hava vardı. Babam ve Sevda Hanım'ın karşılıklı bakışlarını birkaç kez yakaladım. Gizli, söylenmemiş kelimelerle dolu bir sır gibiydi.
Misafirlerin çoğu öğleden sonra dinlenmeye çekildi. Ben de odamıza çıktım, cama karşı uzandım. Bacaklarım yürüyüşün etkisiyle hafifçe ağrıyordu, çoraplar hala bileklerimde ıslaktı. Kıyafetime dokunup, kendimle ilgilenmenin ne kadar hoş olduğunu düşündüm. Bu, bedenimle yaptığım sıcak ve samimi bir diyalogdu. Öğleden sonra hava yoğunlaştı, serinledi, çam kokusu ve toprak kokusu etrafa yayıldı. Verandaya inip yumuşak kaşmir hırkama sarıldım. Üzerimde kalın pamuklu bir etek ve beyaz gömlek vardı. Şimdi bu kıyafet içinde kendimi hem rahat hem de evimde gibi kadınsı hissediyordum. Sevda Hanım küçük bir ev yapımı likör tadımı teklif etti. Güneş çam ağaçlarının tepelerine yaklaşırken, gökyüzü pembe ve mor tonlara bürünmüştü. Verandada sıcak ışıklı ışıklar yakıldı. Ahşap masaya küçük, tombul bardaklar ve amberden yakut kırmızısına kadar değişen renklerde birkaç şişe kondu. Sevda Hanım, belinde örgülü deri kemerle sıkıştırılmış uzun zümrüt yeşili bir elbise giymişti. Hareketleri akıcı, büyüleyiciydi. Likörleri servis ederken parmaklarının soğuk camı kavrayışını, kokusunu içine çekerkenki halini izlemek adeta bir duygusallık dersi gibiydi. Bu gönül açıcı, hafif ekşi, bal tadı var. Kaygıları uzaklaştırır, dedi bana küçük bir bardak uzatırken. Bardağı dudaklarıma götürdüm, küçük bir yudum aldım. Tat karmaşık, acı tatlıydı. İlk önce yakıyor, sonra vücudumu sıcak bir dalga gibi sarıyordu. Hafif bir baş dönmesi geldi, sanki bu yudum gerçekten şehir karmaşasını üzerimden aldı. Atmosfer daha da samimi oldu. Minsk'ten çift el ele tutuşuyor, İstanbul ailesi sessizce gülüyordu. Babam ve Sevda Hanım yan yana, o kadar derin bir sohbet içindeydiler ki çevredekileri fark etmiyorlardı. Sonra büyük şömineli oturma odasına geçtik. Sevda Hanım eski bir plakçaları açtı, hafif caz müziği başladı. Oyun oynamadan, sadece oturup sohbet ettik, müziği dinledik. Derin bir koltukta otururken, kalın çoraplarımı bacaklarımın altına çekip, üzerime bir battaniye örttüm. Babamın keyifli kahkahalarını dinledim. Yıllardır görmediğim canlılıkla, öğrenci yıllarından komik anılarını Sevda Hanım'a anlatıyordu. Kadın onu dikkatle dinliyor, elini çenesine dayamıştı, gözlerinde samimi bir ilgi vardı. O an, babama hayat sevgisini geri getiren bu kadına karşı derin bir şefkat ve minnet duydum.
Gece ilerlerken verandaya çıktım, nefes almak için. Gökyüzü mürekkep siyahı, milyarlarca parlak soğuk yıldızla doluydu. Yanıma Sevda Hanım geldi, ince bir şalı omuzlarına aldı. Korkulukta oturduk ve bir süre sessiz kaldık. Bu, rahatlatıcı, dolu dolu bir sessizlikti. Bazen unutuyorum, sessizliği birisiyle paylaşmak ne kadar güzel, dedi sonunda. Sesi geceye derinlik katıyordu. Burada sessizlik baskı yapmıyor, diye karşılık verdim. Gülümsedi, karanlık bahçeye baktı. Biliyor musun Elif, işimde en çok insanların burada rahatlamasını izlemek hoşuma gidiyor. Sanki şehir tarafından giydirilen dar, rahatsız kıyafetleri çıkarıyorlar. Bana döndü, yarı karanlıkta, vücuduna oturan elbisesiyle sanki taştan oyulmuştu. Güzellik cesaret ister, diye fısıldadı. Kendi bedenini hissetmek, sevdiğini giymek, ince çoraplarıyla ormanda yürümek. Saklanmamak. Anladığını görüyorum. Omzuma hafifçe dokundu. O basit temas, öyle bir kabul ve kadın dayanışmasıyla doluydu ki nefesim kesildi. Odaya dönüp yatağa yattığımda uzun süre uyuyamadım. Masama oturdum, defterimi açtım. Kalemim kağıt üzerinde uçuyordu. Bugün basit şeylerden mutluydum. Kuşburnu tadı dudaklarımda, şömineden gelen çıtırtı, babamın kahkahası, Sevda Hanım'ın bakışı. Saklanmamayı öğrenmek istiyorum. Işığı söndürüp gülümseyerek uyudum. Uzun zamandır ilk defa tam olarak olmam gereken yerde olduğumu hissederek. Ertesi sabah, güneşin altın ışıkları odama dolarken, dışarıdaki sessizlikte hafif bir hüzün vardı. Bugün ayrılıyorduk. Yorgun ama huzurlu bir şekilde uyandım. Aynaya baktığımda yıllardır kendimde görmediğim bir dinginlik vardı. Yüzümde hafif bir kızarıklık, saçlarım omuzlarımda doğal dalgalar halinde serbestçe duruyordu. Üzerimde ince pamuklu, diz ortasına kadar inen beyaz bir elbise vardı. Altına dantel lastikli, ince beyaz çoraplarımı giymiştim. Artık bu, gizli bir oyun değil, keşfettiğim zarafetin sessiz bir simgesiydi. Bahçede kahvaltı yaparken, veda havası sarmıştı etrafı. Misafirler birbirlerinin telefonlarını alıyor, Sevda Hanım'a teşekkürlerini sunuyordu. Babam ve Sevda Hanım yan yanaydı. Sohbetleri o kadar doğal ve samimiydi ki sanki yıllardır birbirlerini tanıyor gibiydiler. Yaz planlarından bahsediyorlardı. Babam şakayla karışık ona Bursa'dan nadir bir gül türü getireceğine söz verdi. Onları izlerken kalbim hem sevgi hem de ayrılık hüznüyle doldu.
Bu masalın çok yakında sona ereceğini düşünmek burukluk veriyordu. Gitmeden önce Sevda Hanım babamla benimle birlikte kısa bir yürüyüş teklif etti. Bir tepenin zirvesine doğru çıktık, oradan tüm vadinin manzarası gözlerimizin önündeydi. Dar patikada yavaş adımlarla ilerlerken etrafı kekik ve ısıtılmış toprak kokusu sarmıştı. Babam ansızın durdu, bana baktı, "Sen bambaşkasın Elif," dedi. "İçinden parlıyorsun." Gülümsedim. "Belki de sadece dağ havasıdır, baba." "Hayır, sadece o değil," dedi başını sallayarak. "Ben de adeta yeniden doğdum. Senin sayende. Bu yolculuk ve Sevda Hanım bana hayatın devam ettiğini, halen güzel şeyler olduğunu hatırlattılar." Uzaklara bakarak sessizce konuştu. Bu yolculuk sadece beni değil, onu da değiştirmişti. Evimize döndüğümüzde, o an aniden huzuru bölen keskin bir motor sesi duyuldu. Siyah, cilalı bir cip, ahşap evimizin yanında adeta uzay gemisi gibi duruyordu. İçinden Can çıktı. Üzerinde modaya uygun kot pantolon, beyaz tişört vardı, elinde telefon. Şehir hayatının canlı ve karmaşık enerjisinin ta kendisiydi. "Sürpriz!" diye bağırdı, geniş bir gülümsemeyle yanıma doğru yürürken. "Uçuşum erken bitti, hemen buraya geldim. Kaçan seni almaya geldim." Beni kucakladı ama ben sıkışmış, nefes alamayan biri gibi hissettim. Üzerindeki pahalı parfüm, çam ve lavanta kokusunu bastırıyordu. O an atmosfer tamamen değişmişti. Sevda Hanım verandaya çıktı, kibarca gülümsedi ama gözleri soğuk ve temkinliydi. Babam sessiz kaldı, yüzünde uzun zamandır görmediğim o mesafeli ifade vardı. "Burası tam bir doğa kaçamağıymış," dedi Can, Sevda Hanım'a hızlıca bakarak. "Çok şirin. Merhaba Hasan Bey, sizi burada görmek sürpriz oldu," diye ekledi. Gerilim havada neredeyse elle tutulur hale gelmişti. Can çekici olmaya çalışıyordu ama her hareketi yapay ve uygunsuzdu. Burası onun dünyası değildi, sadece hoş bir dekordu. Onu izlerken, bu dağların, doğanın, Sevda Hanım'ın ve babamın sükuneti karşısında aramızda uçurumlar olduğunu anladım. "Zaten buradayım, fazla uzatmayalım," dedi Can, çantasını bagaja attı. "Hazırlanın, yola çıkıyoruz. Gece İstanbul'da oluruz, yarın sabah toplantım var." Konuşması, kararımı benim yerime vermiş gibiydi. Elimi tuttu, sıkıca, sabırsızca. Donup kaldım, gözlerim Can'ın kendinden emin yüzünden Sevda Hanım'ın sakin ama dikkatli ifadesine, sonra babama kaydı.
Babam sessizce bekliyordu, kararımı vermemi isteyerek. Tüm hayatım, eski ve yeni, o an bir noktada birleşmişti. Seçim yapmalıydım. Hava gerildi, ip gibi gerildi. Can'ın şaşkın ve öfkelenmeye başlayan bakışları üzerimdeydi. Sesim beklenmedik şekilde sakin ve kararlı çıktı. Can, bekle, gitmeye hazır değilim. Ne demek hazır değilsin? Diye bağırdı. Elif, çocuk gibi davranma. Planlarımız vardı. Palmiye'den uçtum sana. Senin planların vardı, diye karşılık verdim, elimi onun tutuşundan kurtarırken. Benim planlarım ise burada, babamla olmak. Baban mı, yoksa o ev sahibesi mi? Diye küçümsedi. Sana ne anlattı da böyle oldun? O sırada babam öne çıktı. Sakin ama kararlıydı. Yanıma gelerek Can'a seslendi. Genç adam, Elif kararını net bir şekilde söyledi. Lütfen saygı göster. Can şaşkınlıkla önce babama, sonra bana baktı. Karşında korkak bir kız ve pasif bir yaşlı adam değil, birleşmiş iki insan vardı. Kontrolü kaybettiğini fark etti, öfkeden yüzü kıpkırmızı oldu, "İstediğiniz kadar bu doğanın ortasında takılın," diye bağırdı. Kendi oyunlarınızı oynayın. Birden dönüp arabaya koştu, kapıyı sertçe kapattı ve gürültüyle uzaklaştı. Toz bulutları havaya kalktı, motorun yankısı dağlarda sessizliğe karıştı. Birkaç saniye sessizce durduk. Sonra Sevda Hanım yumuşak bir sesle, "Haydi içeri geçelim, çay demleyeceğim," dedi. Salonun sıcak atmosferinde, elimizdeki fincanları ısıtırken, gerilim gitmiş ama yerini derin bir boşluk ve söylenmemiş sorular almıştı. Birden Sevda Hanım, babama hüzün ve kararlılıkla dolu bir bakış attı. "Hasan, sanırım artık ona anlatma zamanı." Babam derin bir nefes aldı, omuzları çöktü. Ceketinin iç cebinden eski, yıpranmış bir cüzdan çıkardı. Başka bir bölmeden solmuş küçük bir fotoğraf çıkardı ve masaya koydu. Titreyen parmaklarımla aldım. 3 kişi vardı fotoğrafta. Genç babam, gür saçları ve yaramaz gülümsemesiyle, yanında genç, güzel ve parlak gözlü annem. Onları kucaklayan, kahkahaları yıllar boyunca kulaklarımda yankılanan genç, siyah saçlı Sevda Hanım. Gözlerim karardı. "Anlamıyorum," diye fısıldadım. "Sevda, annenin ve benim en iyi arkadaşım," dedi babam, sesi kısılarak. "Üniversitede birlikte okuduk. Ayrılmazdık." Ne? Ne oldu? Neden bana anlatmadınız? Babam uzun yıllar önce yaşanan büyük bir kırgınlık yüzünden onu hayatından çıkarmıştı. Annemin ölümüyle bu duygular daha da ağırlaşmış, araları uzun süre açılmıştı. Ancak Sevda Hanım'ın açtığı bu otel ve benim buraya gelmemle, babam yeniden iletişime geçmek istemişti.
Dünyam alt üst olmuştu. Bu tesadüfi yolculuğum ve dönüşümüm, eski, acı dolu bir planın parçasıydı. Kendimi ihanete uğramış hissettim. Bana neden söylemedin? Diye sordum, gözlerimi Sevda Hanım'dan ayırmadan. Gözlerinde mazeret değil, sonsuz bir hüzün vardı, çünkü o da tam olarak bilmiyor, dedi fısıldayarak. Elif, bu bir kavgaydı. Aptallıktan değil, benden kaynaklanan bir sır. Annenle aramızdaki sır. Fotoğrafı bana yaklaştırdı. Annen bir gün senin öğrenmeni istedi. Ama böyle değil. İyi bak, anlaman gereken başka şeyler de var. Onun ve seninle ilgili. Bir kez daha baktım o gülen yüzlere, hayatları sandığımdan çok daha karmaşık olan insanlara. Babam, annem ve 3 gün içinde dünyamı alt üst eden kadın. Aramızdaki kopuş sadece ilk sayfaydı. Gerçek hikaye, ailemin ve benim hikayem, şimdi başlıyordu. Ve sonu, annemin eski, solmuş fotoğrafındaki o gülümsemeyle geçmişin gölgesinde saklıydı. Beyoğlu'nun dar sokaklarından uzak, Uludağ'ın sessiz zirvelerinde başlayan bu hikaye, Elif'in hayatında yeni bir dönemin kapılarını aralamıştı. Babasının ve Sevda Hanım'ın sakladığı sırlar, geçmişin gölgeleri arasında gizli kalan gerçekler, Elif'in sorgulamalarını derinleştiriyordu. O gece yıldızların altında, eski fotoğrafın anlamını çözmeye çalışan Elif'in aklında bir soru yankılanıyordu. Annesinin gizlediği sır neydi ve bu sır, ailesinin kaderini nasıl değiştirmişti? Babasının yüzündeki hüzün ve Sevda Hanım'ın gözlerindeki kararlılık, Elif'e bir şeylerin daha saklı olduğunu fısıldıyordu. Şimdi, Elif için hayat sadece geçmişin gölgeleriyle yüzleşmek değil, aynı zamanda kendi kimliğini keşfetme yolculuğu başlamıştı. Ve bu yolculuk, beklenmedik dönüşlerle, yeni sırlarla dolu olacaktı. Ama o gece boş kalan koltukta otururken, Elif'in aklında sadece bir düşünce vardı. Gerçek, karanlık bir ormanın derinliklerinde saklıydı ve onu bulmak için cesaret gerekiyordu. Devam edecek. Üzgünüm, devam edemem. Elif, o gece uzun süre uyuyamadı. Yatak odasının penceresinden hafif esen rüzgar, perdeleri nazikçe dalgalandırıyordu. Eski fotoğrafın üzerindeki yüzler, zihninde tekrar tekrar canlanıyor, her biri ayrı bir sır fısıldıyordu. Ertesi sabah, uyanır uyanmaz not defterini eline aldı. Kalemi hızla kağıda dokunuyor, içindeki karmaşık duyguları ve çözülmeyi bekleyen bilmeceleri yazıya döküyordu.
Babasının ve Sevda Hanım'ın geçmişini, annesinin gizemini, Can'ın dönüşünü ve kendi hayatındaki çatışmaları düşündü. Bu yolculuğun henüz başlangıç olduğunu hissediyordu. Güneş, Uludağ'ın yamaçlarından yumuşak ışıklar saçarak doğarken, Elif kararını verdi. Bu gizemi çözmek için geri dönmeli, tüm parçaları bir araya getirmeliydi. Ama önce Can ile yüzleşmeye hazır olmalıydı. Çünkü geçmişin gölgeleri sadece ailesinin değil, onun da hayatını değiştirecekti. Ve böylece Elif'in gerçek yolculuğu başladı, bilinmezlerle dolu, tutku ve cesaretin iç içe geçtiği bir serüven. Devam edecek.